Şimdi özel bilgi şu arkadaşlar, biliyorsunuz meslektaşımız Enver Aysever tutuklandı. Gayet de hukuksuz bir tutuklamaydı bu. Çünkü Enver YouTube yayınında sağcılarla ilgili kendi kişisel görüşlerini dile getirdiği bir yayından dolayı hedef gösterildi sosyal medyada. Pek çok kişi katılmıyor Enver'in bu söylediklerine. Zaten fikir tartışması da böyle bir şeydir. Siz kendi fikrinizi bir şekilde beyan edersiniz. Karşı taraf der ki ben buna katılmıyorum ya da çok saçma bulur düşüncenizi. Karşı argüman geliştirir ya da neden katılmadığını söyler. En fazla bir tartışma konusu olabilir bu işte bir arkadaş ortamında ya da işte YouTube yayınında izleyicilerle birlikte. Bu yargının konusu olabilecek bir konu değilken işte sağcıları hedef gösterdi, işte halkı kin ve nefrete tahrik etti filan denilerek Enver Aysever tutuklandı. Ben bugün Enver Aysever'in avukatıyla konuştum telefonda. Avukat Mikail Dilbaz, Enver'in avukatı. Ve Mikail Dilbaz bana bir nebze de olsa umut veren bir takım açıklamalarda bulundu Enver'in tutukluluğuna ilişkin. Dedi ki biz itiraz dilekçemizi sunduk bu karara ilişkin ve bir hafta içinde bir sonuç çıkmasını bekliyoruz. Yani Enver'in tahliye edilmesini, Enver Aysever'in tahliye edilmesini bekliyoruz dedi. İnşallah böyle bir sonuç çıkar ve bir hafta içinde en azından avukatının beklentisinin bu itiraz dilekçesine böyle bir yanıt gelmesi yönünde olacağını söylüyor. Onun haricinde tabii ben de biliyorum bu meseleyi. Enver'in bir süre önce zaten siz de biliyorsunuz ciddi bir tedavi görmüştü. Ciddi sağlık sorunları yaşamıştı. Bundan dolayı kullanması gereken ilaçlar var. Onun yanı sıra işte çeşitli sağlık problemleri daha var. Dolayısıyla hapishane koşullarında zaten kalmaması gerekiyor da hani bir suç yok çünkü ortada baktığımızda. Bir delil de yok keza. Yani en azından hani tutuksuz yargılanacak bir durum beklenir böyle bir durumda Türkiye şartlarında diyelim. Ama bir an önce serbest kalmasını bekliyoruz diyelim. Bir başka konuyu daha var biliyorsunuz Enver Aysever'le ilgili konuşulan. Onu da sordum. O da ne? Ya işte Mahmut Övür iktidara yakın gazetecilerden bir yazı yazdı ve yazısında dedi ki işte Enver Aysever cezaevine girince Ekrem İmamoğlu'yla karşılaşmışlar ama Ekrem İmamoğlu elini uzatmış selam vermiş fakat Enver selamlaşmamış. İşte güya tırnak içerisinde Mahmut Övür'ün aktarımına göre ben hırsızlarla selamlaşmam demiş gibi bir iddia ortaya attı. Sonra bu iddia Ekrem İmamoğlu'nun avukatları tarafından yalanlandı. Bugün Özgür Çelik de yalanlamış Tele2 Haber yayınında.
Bunun doğru olmadığını söylüyorlar. Henüz Enver cephesinden bir açıklama yok. Avukat Mikail Dilbaz bu konuyla ilgili kendisinin bir açıklama yapmak istemediğini de söyledi. Ama şu bilgiyi verdi, bu önemli. Bu konuyla ilgili Enver'in yazılı bir açıklama yapacağını, yani kamuoyuna bu konuyla ilgili bir açıklama yapacağını iletti bana. Bu önemli ama tabii ki şu anki odak noktalarının Enver'in tahliye edilmesi olduğunu da belirtti.